Erken seçime sıcak bakmadıkları imasında bulunan CHP Sözcüsü Haluk Koç, seçmenin verdiği mesajı aldıklarını söyledi.
Bu sonuçlardan sonra şimdi milletimizin muhalefet partileri olarak şu ana kadar görev yapan partilere siyasi olarak bazı taleplerin olduğunu hepimizin okuması gerekiyor. Nedir bunlar? Kardeşim, biz size taleplerimizi 7 Haziran'da ilettik. Bütün bu söylediklerinizi dinledik 2 ay boyunca. O sıkıntıların önemli bir kısmını yaşadık ve bunları bize yaşatanı 276'nın altına çektik. Sizi bu sorunların çözümü için bu mesajları okumakla görevlendirdik. 7 Haziran'ı böyle okumak lazım. Yani kestirme cevaplarla, kestirme siyasi yorumlarla 7 Haziran'ı okumadan geçmek mümkün değildir. Şimdi bu mesajları Cumhuriyet Halk Partisi olarak o geceden itibaren okuduğumuzu ifade ettik.
CHP'nin seçim değerlendirme toplantısının ardından kameraların karşısına geçen Koç, çözümsüzlük içinde olmayacaklarını da ekledi.
Çözümsüzlüğün bu süreçte adresi asla Cumhuriyet Halk Partisi olmayacaktır. Bizler bize verilen mesajı okuyoruz. Diğer partilerimizin de durum değerlendirmesi yapması gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi milletin verdiği mesajı sorumluluk olarak üzerine almıştır ve diğer partilerimizin de bu mesajı iyi değerlendirmesi gerektiğinin bir kere daha altını çizmek istiyorum.